Atatürk 19 Mayıs'ta Samsun'a çıktı ve herkes arkasında bravo işte seninleyiz paşam, öyle bir şey olmadı.
İki elini birden kaldırıyor ve min külli veçin, min külli veçin.
Her an biri çıkıp birini vurabilir. Çok garip bir ortam 1920'ler Ankara'sı.
Biz Cumhuriyet ilan edilişini sayfalarımıza, televizyonlarımıza aktarırken işte bu fotoğraf o gün çekildi diyemiyoruz.
Bir saat sonra geleceğim diyor. Halbuki her şey hazır. Bir saat sonra geliyor, Cumhuriyet ilan edildi.